Öyle ya, muhabbet ile bir kimse dolup ona göre elimizi de öpüyor, sonra ayağımızı da öpüyor. Benim elim, benim ayağım değil diyorum, şeyhimindir. Şeyhimizin sırrı olmasa bizim tarafımıza kimse dönüp de bakacağı yoktur. Şeyhimiz de elbette ki peygamber varisidir. Onun eli peygamber eli sayılır. Varis olan kimsenin peygambere varis oldu mu onun eli de eteği de peygamber eli eteğidir ve ayağıdır. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselama onun peygamber eli öpülür. Peygamber eli öpülmez değil. Peygamberin eli öpülür elbette ki. Ve varis olan kimsenin Evliyaullah'ın da elleri öpülür. Peygamber aleyhissalatu vesselamın mübarek yedi şerifleri öpüldüğü gibi kademi saadetleri de öpülür. Ve başımızın üstüne koyarız. Ben peygamberi bulmuş olsam, ya onun öptürmese ayağının bastığı yere, yere, yere başımı koyarım. Başımın üstüne bassın diyerekten. Varis olan kimse <laughs> evliyaların hepsinin sıfatı da öyledir. Onlar ümmet için fedailerdir. İnanale onların elini öpmek çok bir şey değildir bizim gibi adamlara. Veyahut mübarek ayaklarına düşüp ayaklarını öpmek efendim e, çok bir şey değildir. Onların sıfatı öyledir. Onlar tevazu sahipleri olduğu için onu istemez gibi dururlar. Lakin onlar da kendi makamlarının kimden geldiğini bilip ve kendilerini zaten fenaun firrasul makamında olduklarından kendileri, kendi vücutları kaybolmuştur. Fenaun firrasul makamında onlarda peygamberin hakikati zahir olur. Varis oldukları için. Peygamberin hakikatine varis olan evliyaların hepsi peygamberin sıfatında görünür, öpülür. Eli de öpülür, ayağı da öpülür. Peygamberimiz de aleyhissalatu vesselam Cenab-ı Hak'ta, fena fillah'ta olduğu için onda da Cenab-ı Hakk'ın hakikatinden zahir olduğu cihetler onun da eli ayağı öpüldüğünde Peygamber aleyhissalatu vesselam kendisini görmez ki.
Onun için onun da <clears throat> elini ayağını öpülmesi o cihetle sahihtir ve bizim fıkıh kitaplarımızda kimin el ve ayaklarını öpülebileceği <coughs> beyan edilmiştir. Lakin şimdi cahiller çoğalmış. Boyuna efendim Şeyh Nazım ne için elini öptür diyor diyorlar. Ya Şeyh Nazım orada olursa elini öptürmez. Şeyh Nazım çoktan bitmiştir. Şeyhini bulduğu vakitinde şeyhinin hüviyetinde kendisini kaybetmiştir zaten. Binaenaleyh Şeyh Nazım'ın temsil ettiği kendi şeyhidir. Şeyhinin temsil ettiği peygamberdir. Peygamberin temsil ettiği Cenab-ı Hak'tır. Elleri de öpülür, ayakları da öpülür. Ha. Yahudiler sevmiyor. El ayak öpülmesini, öpmesin. Kimsenin onlara bir teklif ettiği yoktur. Nefisleri daha Yahudi duranlar ona tenezzül etmez. Nefsini ezip kırmadan bir kimse bir kimseye tenezzül edemez. Onların nefisleridir, onların üzerine biniyor da eşek gibi onları koşturtturuyor. Efendim baş kaldırttırıyor. El öpülmesin, el öpülmesin diyenin kalbinde daha Yahudi sıfatı vardır. Haset, kibir ve azamet vardır. Onlara onun için benim yanıma gelirse elini de elimi, ayağımı öptürtmeden onlara tarikat da vermem. Hizmet de vermem. Nereye isterlerse gitsinler. En çetinleri olmuş, el öptürdü mü şirk.
Evet.
Şirk de başınızda patlasın, küfür de tepenizde patlasın.
سبعمئة وخمسين سبعمئة وخمسين سنة أول الوصاب الحبيشي ذكر الحديث: كل صالح يجب أن تقبل يده ورجله.
He. Hay hay, haktır.
موجود في البيت عندي الآن، الآن في البيت هو الكتاب. ولدوم برضا شمدي برضا.
Vasaya.
الوصاب الحبيشي فقيه في الحديث الشريف هر شيء صالح.
He. Şimdi cahiller çoğaldı. Cahiller çoğaldı, boyuna el ne için öptür diyor. Daha kalplerinde Yahudi sıfatı var.
Yahudi doğru efendim. Hakikaten öyle.
Ben hepinizin elini de öperim, ayağını da öperim. Benim nefsime efendim onu emrederim. Hepsinizin ayağını da öperim, elini de öperim. Eğer tenezzül olmasa zaten elini uzatmaya olmaz, haramdır o vakit. Yani kibir azamet taslayaraktan el öptüren kimsenin işi berbattır. Gelmiş, demiş ki el alacağım.
Bu el öpmeyen tayfaya, Şeyh Nazım'ın elinin öpülmesine itiraz eden adamlara bana olan talimatı söyleyeceğim. Bayezid Bestami Hazretlerine bir defa bir alim kimse gelmiş. Demiş ki el alacağım, tarikata girmek isterim. Peki demiş, bir şartımız var. Nedir demiş şartınız? Saçını sakalını tıraş edeceksin. Ondan sonra diyor bir torba ceviz alacaksın. O meydana dışarıda, kale kapısının dışına meydan var diyor. Orada oturacaksın. Başından kavuğunu çıkarır oturursun. Çocuklara çağırırsın. Her kim bir şaplak vurursa tepene, efendim bir ceviz, iki vurana iki, üç vurana üç vurur, vurana üç ceviz vereceksin. Nasıl iş bu? Sen nasıl şeyhsin demiş. Nasıl münkerle emredersin? Ne demek sakalımı ben diyor, sakalıma ben ustura değdirmedim. Ne demek bu? Demiş ki benim böyledir şeyhliğim. <laughs> Benim şartım budur demiş. Kabul edersen gel. Etmezsen git işine. İstemem demiş, ben öyle tarikat isteyemem. Git işine demiş. Orada Bayezid Bestami Hazretleri aslında o kimsenin ikrarını isterdi. Yani demesini isterdi ki peki efendim. Hay hay, nasıl emredersen.
Kestirmeyeceği söylüyor.
Yok, maksat onu bir yoklamak. Bakalım nefsini tezlil edebiliyor mu, aşağı edebiliyor mu? Halid-i Bağdadi Hazretleri, Şeyhülislam gelip de ben tarikat almaya istediğimde istiyor. Demiş ki o büyük caminin abdesthanelerindeki istinca taşlarını yıkarsın diyor. Hep Dicle'de temizlersin, temiz kaba korsun götürürsün. O taharet yaparlar. Altını temizler taşlar. Oraya kor o kirli taşları. Bunları götüreceksin. Dicle'de yıkayacaksın. Yıkadıktan sonra temiz olduğuna kanaat getirdikten sonra buraya korsun getirirsin. Senin hizmetin bu. İster beğen, ister beğenme. Çok yüksek nefisleri el öpmeyecek Şeyh Nazım'ın. Ayağımı da öpecekler, ona göre tarikat vereyim. Eyse sen kim, kimden isterse alsın, tarikat kimse veremez şimdi.
Hakiki mezun yoktur. Şeyh Nazım'dan başka. Varsa gelsin bana söylesin de ben cevap vereyim kendisine. İstanbullular da yetişir bu benim sözüm. Ankaralılar da yetişir. Bütün Mağrip'te, Maşrik'tekiler de.
Eyvallah sultanım. Amenna.
Nefsini endiremeyen adam tarikatta işi yoktur. Nefsini ezecek. Ondan sonra biz tarikat veririz. Ben el öpmenin, ayak öpmenin hükmünü bilen adamım. Şeriatı da bilen adamım ki tarikat vermeye bana izin verilmiştir. Peygamberden verilmiştir. Hak! Ve minallah tevfik bi hürmetil Fatiha.